Ajan olabilir. Onu bir türlü bulamadık. Hangisi acaba? Bugün hazırsanız güvenli evlere soygunlar yapacağım. Görüyor musunuz? Ve görmüş olduğunuz bu bankayı da soyacağım. Özel bir yöntem sayesinde çetemin üyelerinin her yerini uzatabiliyorum. Patron her yer derken <laughs> kolunu bacağını Mahmut. Özel uzun korumalar koruyor. Bu bankanın korumaları böyle uzunsa kim bilir sahibi nasıl bir şeydir. Buradayım. <laughs> Bir de çatıda mı? Göremiyorum bile, çok uzun. Orada değil, aşağıda. Aşağıda mı? Ne demek oluyor bu? Nerede bu? Ah! Buradayım. Ben Büyük Mahmut. Büyük mü? Gerçekten çok büyüksün. Büyük derken boyumu kastetmedim. Demek uzun üyelerini göstereceğim. Hepsinin başka bir yerini uzattım. Öylece kiminin kolu kiminin bacağı. Bakın işte burada bacak uzatıyorum. Görüyor musunuz? Bunun da kolları. Oğlum her yere girer patron. Kafasını gizli yerlere sokabilecek. Hazırsanız uzatıyorum şimdi. Siniz. Şöyle bineceğim. İnemiyorum. Olmuyor. Sığmıyorum. Ah, ah. İndim işte, buradan sürebiliyorum arabayı. iki D oyun gibi. Görüyor musunuz? Ah, kaza yapacağım. Görüyor musunuz şu hali? Ne oluyor bu, ne biçim bir şey? Yani soruyorum, siz hayatınızda böyle bir şey gördünüz mü? Dönelim şöyle. Önce arabayı çok daha rahat sürebiliyorum. Ah, araba çarpıldı. Güle güle size. Benim çetemin o namuslu üyelerinden ne istediniz siz? İndirelim. Büyük Mahmut'muş. Sen bir kere kendini aynada baktın mı hiç?